Merhaba arkadaşlar. yirmi dört Temmuz iki bin yirmi bir saat on bir yirmi sekizde sizlerle yeni bir video ile yine bir araya geldik. Öncelikle bu video içerisinde belirttiğim, değindiğim herhangi bir şey asla bir yatırım tavsiyesi değildir. Kişi kendi haber takibini ve kendi grafik analizini yaparak kendisi için en verimli, en sağlıklı sonuca, neticeye ulaşacaktır, erişecektir. Bu video içerisinde sizlere anlatacağım birim Ripple, X R P. Peki Ripple'ın, em, neyini anlatacağım? Sanıyorum ki kapağına, başlığına yazmışımdır muhtemelen ama yazmadıysam şimdiden söylemekte fayda var. Ripple'ın önümüzdeki süreçlerde bir airdrop haberi gelecek. Bu haberin, e, daha doğrusu yayınlandı, yani sonuçta rüyamda görmedim bunu ama tarihi net bir şekilde verilmedi, belirtilmedi. Airdrop ile alacağımız birim bizlere belirtildi. Yani pozitif noktası sadece bu. Eee, şunu söyleyebilirim. Geçmiş dönemlerdeki Ripple'ın daha önce de airdrop haberleri mevcuttu. Ripple airdrop'una katılan insanlara verilecek olan token tek bir seferde değil, genelde üç farklı partide, üç farklı postada, eee, gönderim işlemi tamamlanıyor. Mesela airdrop için bin adet Ripple aldınız varsayıyorum. bin adet de diğer token'dan verecekler size. Şu an Kanarya token'dan veriyorlar. Kanarya dediğim işte Türkçesi Kanarya, Kanarya token'lardan veriyorlar. bin adet de Kanarya token verecekler. Bu bin adet token'ı zamanı geldiğinde tek bir seferde vermiyorlar. En başta mesela yüzde yirmi oranlar elbette ki değişiyor. Şu an bunun da bir haberi olmadığı için yine varsayımsal olarak bir oran veriyorum sadece. Başta sadece iki yüz adede, üzerinden üç ay geçince bir iki yüz adet daha, altı ay geçince bir dört yüz daha vesaire böyle genelde bir buçuk iki senede bütün tokenlar hesabınıza yatıyor. Bunun sebebi şu, size airdrop'la verilen tokenların hepsi tek seferde verilirse insanlar nasıl olsa Aa, bedava para işte sonuçta havadan gelen para deyip anlık satış işlemi gerçekleştireceklerinden dolayı bu sefer airdrop'la aldığınız token'ı yok etmiş olursunuz. Yani herkes sadece satıyor, kimse almıyor. O token'ın fiyatı nasıl düzelsin, nasıl, e, normal periyotlarına dönsün? Peki bunları nereden gördün Yılmaz? Bu haber gördüğünüz gibi bu web sitesinde yayınlanan bir haber. Videonun açıklama kısmında bırakacağım. Ee, işte söylemeyi unuttuğum bir şey sanıyorum ki yok. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım ama yine de bu videoyu izleyen insanlar videonun açıklama kısmından erişirlerse E, bu linke. Yine kendi detaylarını da öğrenebilirler. Burada işte neydi? Flare Network. Daha öncesinde de zaten airdrop meseleleriyle bunlar ilgileniyordu. Ripple'ın airdroplarıyla. Kısaca bu firmadan bahsetmişler. Firmanın kurucusundan bahsetmişler. Şu an başındaki adamdan bahsetmişler. Bunun linkini bırakacağım. Bunun üzerine Ripple'ın şu andaki fiyatı nedir? Ripple buradan alınır mı? Ripple nereden satılır? Üzerinden birkaç cümle kurarak bu videoyu da sonlandırmayı düşünüyorum. Öncelikle piyasaya kabataslak bir bakmak lazım. Gördüğünüz gibi bir yeşillik ortalarda dolanıyor. Bütün birimler yükselmiş. Bazıları yüzde bir, bazıları yüzde on. Ama hepsinde bir yükseliş söz konusu. Tether bile şu an yeşilleri yakmış, yani sabit olan bir token olmasına rağmen. Bunların sebebi nedir? Şurada yazan bir rakam var. Bunu da TradingView'den açıp gösterebilirim ama çok inanılmaz detayına ihtiyacımızın olduğunu düşünmüyorum. Sadece üzerine tıklayıp şu ekranı kontrol etmeniz sizin için yeterli olacaktır. Burada gösterilen şu grafik arkadaşlar, kripto para borsasına giren, şu anda aktif şekilde borsanın içerisinde bulunan para miktarıdır. Bunun azalması neyi ifade eder? Yükselmesi neyi ifade eder? Piyasadan para çekildiği zaman bu demek oluyor ki insanlar tokenları satıyorlar ve e, borsa dışarısına parayı çıkarıyorlar. Ama bu yükseldiği zaman da demek oluyor ki insanlar dışarıdan içeriye para sokuyorlar. Bu dışarıdan içeriye para akışı gerçekleştiği zaman gördüğünüz gibi bakın bir nokta on sekizlere, bir nokta ikilere kadar düşmüşken, hatta geçenlerdeki düşüşte bir nokta üçleri görmüşüz. Şu an bir nokta dörtlere kadar tekrar bir yükseliş söz konusu. Piyasaya giren bu para dolaylı yoldan, yani dolayısıyla daha doğrusu girip öyle sadece Tether'da durmuyor, yani sabit bir birimde durmuyor. Piyasaya akan para bütün birimlere dağılıyor. Peki bütün birimlere nasıl dağılıyor? Yani az dağılanlar arkadaşlar gördüğünüz gibi yüzde sıfır nokta on altı yükselirken burada yüzde on ikilik, yüzde bakın mesela yüzde otuz dörtlük bir yükseliş söz konusu. Elbette ki bu sadece piyasaya giren parayla alakalı değildir. Yani bu birimin günceldeki haberlerini şu an takip ediyor değilim. İlla ki başka bir olayı vardır ama ortalama yüzde beş ile yüzde sekiz aralığında bir yükselişe tanıklık etmişiz birçok token'da. Bundan Bitcoin de nasibini alıyor elbette ki. Giren paranın büyük bir kısmı genelde Bitcoin'e girer. Bunu da dominanstan karar verebiliriz. Dominanstan anlayabiliriz. Şu anda yüzde kırk beş nokta dokuz. Em, Şu anda Bitcoin'in grafiğine baktığımız zaman da arkadaşlar burada halihazırda kaç aylık bir grafikten um, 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 bahsediyoruz. on dört Mart'larda çizdiğim bir grafiğin hala halihazırda çalıştığı görülüyor. Yani zaten nedir? Aksinin olması da pek mümkün değil. Yani şuraya iki üç tane çizgi atmak için müneccim olmaya da gerek yok. Buradaki bir düşüş eğrisini görüyorsunuz. En kötü senaryoda Bitcoin'in tekrar yirmi sekiz bin dokuz yüz dolarları denemesi beklenebilir. Ancak yükselişe geçmesi için şurada gördüğünüz arkadaşlar otuz bin dokuz yüzün altına bir daha Bitcoin'in kırmaması ve buralarda seyrettikten sonra tekrar kendisini otuz sekiz bin dolarların üzerine atması ve orada mümkünse bir gün kapatması Bitcoin ve genel kripto para borsasının artık pozitife döndüğünü bizlere gösterir. Şu an bizler için önemli olan tek şey otuz bin dokuz yüzün, yani zaman ilerledikçe bu çizgi de elbette ki aşağıya doğru kayıyor ama ortalama otuz bin dokuz yüz ile otuz bin beş yüzün aşağısına tekrar kırmaması, daha net konuşmak gerekirse otuz bin doların aşağısına tekrar Bitcoin'in inmemesi gerekiyor. Peki durum bu şekilde iken Ripple'da ne söylemek mümkün? Bitcoin'den bağımsız şekilde herhangi bir şey söylemek esasında çok da mümkün değil. Şu an alım için uygun mudur Yılmaz diye soracak olursanız şu an alımdan ziyade ya kar alıp çıkmak için uygundur bu ekran benim gözümde ya da arkadaşlar biraz daha sabretmekte fayda vardır. Çünkü yani birçok kez sıfır nokta elli bir bantlarını denemiş olan bir birimden bahsediyoruz. Potansiyel olarak sıfır nokta elli altıya düşmesi çok olasıdır. sıfır nokta elli altı şu an e, bilgisayarı değiştirdiğim için eskiden Ripple anlatımlarımın hepsini bu bilgisayardan yapardım. Esas grafik oradaydı. sıfır nokta elli altı psikolojik bir dirençtir arkadaşlar. sıfır nokta altmış bir ise birimin gerçek direncidir. Şu anda da gördüğünüz gibi sıfır nokta altmış birlerde, daha doğrusu sıfır nokta altı bin elli birlerde geziniyor. Yani bu altı bin birlerde gezinmesini yukarı yönlü bir kırılım ile, e, başarılı sonuçlandırırsa Ripple'ın sıfır nokta altmış sekizlere altmış dokuzlara çıkması çok rahat olacaktır. Ancak beklentin bu yönde mi Yılmaz diye soracak olursanız ki bu yüzde on dörtlük bir yükseliş anlamına geliyor. Şu anda benim beklentim bu yönde değil arkadaşlar. Beklentimi ne belirler? Az önce gösterdiğim piyasaya giren para ve Bitcoin'in hareketi belirler. Bitcoin'in hareketini de dolaylı yoldan, net bir şekilde aslında dolaylı yoldan falan değil, piyasaya giren para belirler. Bunun takibini yapmak zorundayız. Yani buraya kilitlenip de hadi Ripple sıfır altmış biri geçebilirsin, başarabilirsin demekten ziyade piyasaya giren paranın takibini yaparak Ripple'ın hangi yöne hareket edeceğini az çok kestirebiliriz. Baktık ki piyasadan tekrar bu hafta da para çıkıyor. Bitcoin yine aşağı yönlü bir harekete e, tanıklık ediyor Bitcoin grafiği. O zaman eldeki Ripple'lar satılıp tekrar sıfır elli altılardan bir toplama işlemi yapılabilir. sıfır elli bire düşmesi çok e, mümkün olan, yani kesin diyebileceğimiz bir şey asla değilken olası bir düşüşte sıfır elli altılardan Ripple'ı çok rahat bir şekilde alırız. Şimdi yüzde iki, yüzde üç peşinde mi koşacağız Yılmaz diye soracak olanlar da vardır, söyleyecek olanlar da vardır. Oldu ki sıfır altmıştan satmadınız ama düşüşü gördünüz. sıfır elli sekiz ellilerden ya da doğrudan sıfır elli sekizden satış imkanına eriştiğiniz zaman tekrar sıfır elli altılardan alırsanız arkadaşlar birimi ne olacağını şöyle az buçuk bir görelim. Gördüğünüz gibi tekrar sıfır altmışlara geldiğinde yüzde onluk bir kar bizim olacaktır. Bunlar, e, takip edilebilesi, takip edilmesi aşırı derecede kolay olaylardır. Bu şekilde bu içerisinde olduğumuz artık siz, e, ayı sezonu mu dersiniz yoksa toparlanıyoruz mu dersiniz bilmiyorum ama bu sezonda da bu şekilde yüzde beşlik, yüzde onluk karları elde etmek çok kolaydır. Hepinize bol şans ve bol kazanç diliyorum. Umarım ki sizler için faydalı bir içerik olmuştur. Videoyu beğenip yorum atarsanız sevinirim. Hoşça kalın. İyi günler dilerim.